Herkese arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Bugün Garten of Banban altıdaki fark edilmeyen detaylara bakacağız. Bu videoyu benden kanaldan izliyoruz. Kanalın linkini açıklama bırakacağım. Hemen izlemeye başlayalım.
After being dumped down here by your kind.
Şimdi şapka alacak bir tane.
Many cold and lonely nights have been spent here.
Şapka yazıyor.
Ones that I wish to forget.
Burada bir tane şapka varmış böyle.
Here I am, back to square one. Like I told you earlier, we need to get the Queen's Scepter as soon as possible. It's the one thing that can allow us to recontain the naughty ones.
Geçelim.
Us to recontain.
Birinci kaset. Burada bir tane kaset mi vardı? Ha, orada bir tane kaset varmış. Bizim izlediğimiz videoda iki tane kaset buluyordu. Bunda üç tane kaset sanırım gösterecek. Her oyunda öyle oluyor çünkü. Biraz ilerletelim. Şamataki ve Tomataki var. İlk kaset böyleymiş. Şimdi bir tane not. Bunu zaten görmüştük. Buradan Nabnab'dan bahsediyordu. Bunda şırıngadan bahsediyor. Şimdi ikinci kaset. Buradaki kaseti biz görmüştük. İşte bu. Bakalım bunda ne varmış. Ayrıca bu videodan sonra belki Garten of Banban altı hikaye videosu gelebilir. Dur. Yine deney odası vardı gördüğünüz üzere.
Slow Sally'nin deney odasından kaçışı anı. Bir şeyi patlattı, oradan kaçtı. Bu ne? Aa, bu gizli koltuk şifresi, bu dolabı açıyor. bir, iki, üç, dört, beş, bir tane kaldı. altı. Şimdi o dolap açılacak. Bir tane not var burada. Şimdi burada ben buna önceden bakmıştım. Burada kraliçeden bahsediyor. Kraliçenin asasını a, a, kraliçenin asası hani sihirli güçlere sahip diye işte onu kraliçeye geri iade etmek için ekip göndermişler. Fakat şey bir de şey bir şey tespit etmişler. Bu asa ile ilgili sadece ellerinde duvar resmi varmış. Normalde böyle bir asa tasarlamamışlar. Sadece duvar resmi olarak kullanmışlar. Kraliçe Bouncelia nereden aldığını sorduğunda Kraliçe Bouncelia şey bilekten şey nerede aldığını bilmediğini söylüyor. Ben bunu daha önceden Türkçesine bakmıştım. Bu da ikinci şapka. Orada. Aşağı ince. Bunu da görmüştüm. Buradaki deney raporu. Başka bir rapor. Bunu, bu da burada var. Şu işin orada bir şey olduğunu düşünmüştüm ben.
Şimdi burada Nap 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 Nap'ın saldırgan maskotlar listesinde birinci sırada olduğu yazıyor. Yazıyor. Bir de e, e, Nap Nap Stinger falan gibi acı çeken maskotlardan biriymiş. O da vücudunda ba- bayağı bir ağrı varmış. Şimdi üçüncü kaset. Abi ilk bölümdeki heykel duruşu yaptığı an. Dur burada şimdi beşinci bölümün fotoğraflarında birinci bölümün görselleri vardı. Burada birinci bölümle ilgili bir kaset gösterdiklerine göre belki yedinci bölümden önce beşinci bölüm çıkabilir. Gizli kırmızı kapı. Ha, oradaki Kindergarten yazısı olan kapı. Buradaki dolapta kartı var galiba. Aynen. Bakalım bu sefer kimin sloganı, yani kimin duvar resmi gözükecek. Ya Sir Dadado'nun olur ya da oyun içinde gördüğümüz o gizemli böyle ata benzer bir tane maskot vardı, o, o olabilir. Göreceğiz şimdi. Ben zaten görmüştüm o Kindergarten yazısında anlaşılıyordu. Aa, Sir Dadado'nun e, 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 duvar resmi. Ben burada Sir Dadado'nun diyor ki yerini e, e, daha önce bilme, Türkçesine bakmadığım için bunun önce iki dakika Türkçesine bakalım. Sir Dadadoo diyor ki olgunlaşma sülüklerin her şekil ve boyutta bulunduğunun farkına varmaktadır. Şimdi oyuna geri döndük. Acaba Sir Dadadoo mutant çetesinde mi? Ona Al dur. Burada tip bir Givanium, tip iki Jumbo Josh, Ban Ban, Kaptan Fiddles, Opila Kuşu ve Nap Nap'la ilgili. Tip üç ve tip dört e, e, silinmiş gibi, yani karalanmış, bulanıklaştırılmış gözükmüyor. Tip beş kalp, ses ve beyin. Tip altı e, şırıngadaki gibi. Ya bu da mutantlardan. Bunda da Givanium Chloe var.
Bu notun da Türkçesine bakalım. Bu arada arkadaşlar bir şey fark ettim. Bu, bu bölümdeki hiçbir notta Q R kodu yok. Normalde Q R kodlar vardı. Vaka güncelleme raporu. Vaka on dört genomlar insan Macropus rufus givanium. Vaka tipi iki güncelleme on yedi takma ad kraliçe. Yönetimin talebi üzerine dördüncü artık kalıcı olarak alt seviyelere taşındı. dokuz, on dört ve on yedinci vakalar kötü niyetli planlarına devam mı edecekleri yoksa şimdiye kadar elde ettikleri tüm başarıları tamamen yok mu, yok mu edeceklerine karar vermeleri için yirmi dört saat süre verildi. Söz konusu planın e-, enlehinde görünen dava vaka on sekizden habersiz ilkine gitmeye karar vermeleri haline çok şiddetli bir sonucun olacağı ima ediliyordu. Yönetimin talebi üzerine bu seçeceği, seçeneğin mali açıdan ne kadar yıkıcı olacağı göz önüne alındığında tüm katılımcı da vakaların ve yeni oluşturulan alt vakaların iptal, iptalini son çare olarak tutuyoruz. dört, on dokuz, on dört, on yedinci ve on sekiz numaralı vakaların bir daha istenmeyen düşüncelere kapılmamasını sağlamak için bundan sonra iki haftada bir bir ekip gönderice, gönderilecek. Vaka kalıcı olarak sunuma hazır değil. Şimdi şırıngayı derin katlara indirmişler. Şırınga, Şerif Toadster, Kraliçe Bouncelia bir de vaka on, on yedi ve on sekize isyan etmesi için böyle planlar oluşturmuş onlara. Ee, şey bu vakalara e, şırınga gittiği için artık bu planlara boşa mı gitti yoksa hala devam mı edecekler, onları düşünmeleri için yirmi dört saat süre vermişler. Ama vaka on sekiz e, sanırım e, bunda habersiz, yani vaka on sekiz e, şırınganın alt katlara indirildiğini bilmiyor. Bu arada vaka on sekiz içimden bir istiyor Sör'de da diyor ama pek belli değil. Şimdi burada Şırınga, e, Şerif Toadster, Kraliçe Bouncelia, vaka on yedi ve on sekiz için şey böyle kötü düşüncelere kap düşüncelere kapılmamaları için e, haft iki haftada bir bir tane ekip gönderileceği söylenmiş. Oyuna geri dönelim. Başka şey kalmadı. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.